Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Arzum Practical'i tanıtacağız. A yüz bir'den aldık. Ee, önceki fiyatı yüz altmış dokuz lira civarında bir rakammış. Şu anda iki yüz on dokuz lira bir süpürge. Ee, özellikleri neler? Arzum Practical. Yine dikey elektrikli süpürge, ikisi bir arada. Ee, tor-, torbasız ve torbalı kullanım galiba özelliği bu. Ee, başka bir yerde özelliği yazıyor mu bakalım. Şöyle. Evet. Bu arkadaşlar. Açalım kutumuzu. Bakalım içinde bizi neler bekliyor. Evet arkadaşlar. Böyle bir güzel bir başlık var. Ama burada, e, tarak ve benzeri yok. Hani normal ev süpürgelerinde yapmış olduğumuz gibi şey yok. E, bastırdığımız zaman, e, halının üstündeki halıları alabilen, e, tarak yok. Bu gayet güzel dönebiliyor ama, e, tekerleri biraz ince. Sanki çocuğumuzun hani, e, kamyon olur ya, ucuzlukçudan aldığımız, onun tekerlerine benziyor. Ama görünüş olarak kaliteli. Süpürgemizin ana gövdesi burada. Bu bayağı ağır. En az bir hani üç dört kilo vardır belki ama üç kilo net vardır. Bayağı ağır yani. Bu da kaliteli olduğunu gösterir diye halk arasında böyle bilinir. Şimdi bunu şöyle kenara koyalım. Evet, burada süpürgemizin sapı. Bunu da yine içinden iki adet başlık çıktı arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Burada kullanım kılavuzu var. Bakalım yetkili servis adresi yazıyor. Kullanım kılavuzu. Bu altta galiba. Bir bakalım bunda neler var. Bir yıl garantiye kim kayıtsız kalabilir şeklinde bir slogan. Ee, Arzum mark, markalı ürünler size üç yıl garantiyle gelir. Yani, e, normalde genelde bu ürünler iki yıl garantili olur. Burada da, e, sen dokunursan değişir dünya üç artı bir yıl garantili, yani dört yıl garantili. Artı bir yıl garanti için ürününüzü kaydettirin. Arzum nokta com'a girerek dört yıl garanti yapabilirsiniz şeklinde de bu şekilde bir uyarı var arkadaşlar. Gelelim süpürgemizin ana gövdesine. Evet, kullanım kılavuzu.
Burada arkadaşlar. Kendi rengi çok güzel. Bunu alamadım ama. Evet. Süpürgenin rengi baya baya güzel yani. Burada yine nasıl açılıyor bakalım. Evet, açıldı arkadaşlar. Yani ben yukarıda sanıyordum ama bayağı da büyükmüş. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bakalım bunu alınca içinde neler var. Evet. Toz torbalı ve toz torbasız. Yani bunu e, buradan aldıktan sonra büyük ihtimal bunu buradan aldık. Bunu buraya koyduk. Büyük ihtimal orada anlatmak istedikleri bu olabilir. E, bakalım olacak mı? Evet, bu bir nevi süpürgenin motoruna tozun gelmesini engelleyebilir ama ömrünü azaltır. O yüzden bizim yapmamız gereken nedir? Bunu e, yani toz torbasını kullanmamız gerekir. Bu filtre motorumuza e, kötü tozların gitmesini engelliyor. O yüzden önemli. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Bunu aldığımız zaman motorumuzun ömrü azalır. Yani bu toz torbası gibi değil ama zaten şey, e, motoru koruyan, tozun motora gitmesini engelleyen bir e, böyle şey gibi, toz torbası gibi bir şey. Evet, içi böyle büyük. Yani bir iki litre vardır herhalde büyüklüğü. Burada da Arzum Practical şeklinde yazıyor. Yine buraya başlığını takacak olursak bakalım söküp takma işi kolay mı zor mu? Evet arkadaşlar, kolay. Bu şekilde de dönebiliyor. Şöyle göstereyim. Şimdi gelelim süpürgemizle bunu birleştirmeye. Evet, şöyle arkadaşlar bu şekilde birleştirdik. Ee, diğer sapını da nereye takmamız gerekiyor? Buraya takmamız gerekiyor. Ama bunu neyle tutturacağız? O var. Evet. Şurada görmüş olduğunuz, e, bakayım. Evet, bu görmüş olduğunuz düğmeye basıp e, içeriye bu şekilde takıyoruz.
Evet, şu anda sağlamlığı ortada. Eğer istersek e, bunu çıkartıp diğerini de takabiliriz. Bununla da koltukların altlarını veya kaloriferlerin bu petek aralarındaki eski kaloriferlerin veya yenilerde de altlarında boruların olduğu yerlerde bu şekilde alabiliriz arkadaşlar. Şimdi test edelim bakalım süpürgemiz çalışıyor mu? Çalışmıyor mu? Bir de e, deneyelim. Bakalım çekecek mi çekmeyecek mi? Kablosunun uzunluğunu da sizlere gösterelim hemen. Kablosu da bayağı uzun. Bakalım tahmini olarak kaç metre gelir? Bir odaya yeter mi? Evet arkadaşlar, üç metrelik bir odaya, yani üç metre uzunluğu olan bir odaya yeter. Şöyle göstereyim. Bu kadar. Gayet ideal. Şimdi prize takalım. Evet arkadaşlar. Prize taktık. Sesinin kaç desibel olduğu kutuda yazmıyor. Ama e, bayağı güçlü motoru var. Yani tekrar çalıştırayım. Poşetlerde tepsine. Yani bildiğimiz işte Phantom Pratik gibi. Ama onun yeni hali bu şekilde. Şimdi e, bir şeyler koyalım ve daha sonra onları çekip çekmemesi, ne aralıklarla ne hızla çekiyor ona bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle çikolata, çikolata parçacıkları koydum. Koyalım şimdi. Yine içinde e, çay var, peçete var ve çikolatanın e, poşeti var. Bakalım ne olacak. Evet, şöyle göstereyim. Çekmek istiyor ama e, ağzı dar olduğu için orada takılı kalıyor. Tekrar. Şimdi bir de bununla deneyelim. Bakalım bu ne gibi şeyler yapacak.
Evet arkadaşlar, büyük ağzını taktığımızda şöyle bir genişlik olduğu için o büyüklükteki çikolata parçacıklarını da net içine alabiliyor. Şimdi sizlere halıda gösterelim. Evet arkadaşlar, kolay kolay her süpürgeyi beğenmem ama e, adeta halıya yapışıyor ve e, kaliteli olduğunu gösteriyor. Böyle söyleyeyim. Çekim gücü e, net bin yedi yüz vardır herhalde. Üstünde yazmasa da. Durum bu arkadaşlar. Almak isteyenlere tavsiye edebileceğimiz bir ürün. Çünkü rengi de güzel, kalitesi de güzel, e, markası da bilindik bir marka. Yıllardır bu işin içinde. O yüzden almak isteyenlere tavsiye ederiz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.